Ünlü sanatçı hayatını kaybetti. İzmir'de bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybeden ünlü ses sanatçısı Ayşe Şan'ın cenazesi vefatından tam yirmi dokuz yıl sonra vasiyeti üzerine memleketi Diyarbakır'a getirildi. Kadınların omuzlarında taşınan Şan ailesinin mezarına defnedildi. Oğlu Murat Kerse belki geç kaldık ama en doğal olan buydu dedi. İzmir'de on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybeden ünlü ses sanatçısı Ayşe Şahin'in cenazesi ölümünden yirmi dokuz yıl sonra vasiyeti üzerine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi organizasyonunda memleketine getirildi. Şan'ın naaşı Diyarbakır Havalimanı'nda oğlu Murat Kerse, torunu DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Serhat Eren, Büyükşehir Belediyesi eş başkanları Serra Bucak ve Doğan Hatun tarafından karşılandı. Diyarbakır Bağlar İlçesi Yeniköy Asri Mezarlığı'nda kadınların omuzladığı ünlü sanatçı Ayşe Şan'ın cenazesi aile kabristanlığına defnedildi. Oğlu Murat Kerse, annemin yirmi dokuz yıl sonra buraya gelmesi memnunluk verici bir şey. Annemi tüm Güneydoğu seviyordu. Bu daha önce olması gereken bir şeydi. Bir sanatçının toprağına gelmesi kadar doğal bir şey yok. En doğal şey budur. Bizler biraz geç kaldık. Belki hata bizdedir. Bundan sonra annem sizlere emanet. Bütün devlet kurumlarından belediye başkanlarına kadar hiçbirinde zorluk yaşamadık dedi. Kerse belki geç kaldık ama en doğal olan buydu dedi. İzmir'de on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altı yılında hayatını kaybeden ünlü ses sanatçısı Ayşe Şahin'in cenazesi ölümünden yirmi dokuz yıl sonra vasiyeti üzerine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi organizasyonunda memleketine getirildi. Şan'ın naaşı Diyarbakır Havalimanı'nda oğlu Murat Kerse, torunu DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Serhat Eren, Büyükşehir Belediyesi eş başkanları Serra Bucak ve Doğan Hatun tarafından karşılandı. Diyarbakır Bağlar İlçesi Yeniköy Asri Mezarlığı'nda kadınların omuzladığı ünlü sanatçı Ayşe Şan'ın cenazesi aile kabristanlığına defnedildi. Oğlu Murat Kerse, annemin yirmi dokuz yıl sonra buraya gelmesi memnunluk verici bir şey. Annemi tüm Güneydoğu seviyordu. Bu daha önce olması gereken bir şeydi. Bir sanatçının toprağına gelmesi kadar doğal bir şey yok. En doğal şey budur. Bizler biraz geç kaldık. Belki hata bizdedir. Bundan sonra annem sizlere emanet. Bütün devlet kurumlarından belediye başkanlarına kadar hiçbirinde zorluk yaşamadık dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.